Trabzon'la devam edelim. Zira Beşikdüzü ilçesinde limanda fotoğraf çektirmek isteyen iki lise öğrencisi dalgalara kapılarak kayboldu. on altı yaşındaki iki kişiyi arama çalışması üçüncü gününde de sürüyor. Rize'de ise deniz kenarında odun toplarken dalgalara kapılarak kaybolan kadını arama çalışması devam ediyor.
Uğurcan Korkmaz ve Emir Berke Aşık. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde limanda fotoğraf çekmeye çalışan iki genç mendili aşan dalgalara kapılıp gözden kayboldu.
Dalga vurunca denize düştüler. Ben de küçük fenerin oradan yanlarına koştum yardım etmek için. Kıyının diğer tarafından suya girdim. Yaklaşmaya çalıştım. Akıntı fazla olduğu için yaklaşamadım yanına.
Havanın kararmasıyla ara verilen arama kurtarma çalışmalarına günün ilk ışıklarıyla yeniden başlandı.
Karadeniz'in hırçın dalgalar arasında kaybolan Uğurcan Korkmaz ve Emir Berke Aşık'ı bulabilmek için yürütülen arama çalışmaları üçüncü günde de devam ediyor.
Havadan ve denizden yürütülen çalışmalar Beşikdüzü Liman mevkiinde yoğunlaştırıldı. doksan kişiden oluşan Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı dalgıçlar, AFAD ve jandarma arama kurtarma ekipleri kayıplara ulaşabilmek için aralıksız çalışıyor. Rize'nin Ardeşen ilçesinde odun toplamak için deniz kenarına indikten sonra kaybolan Zeynep Bekar'ı arama çalışmaları da sürüyor. Pazartesi kaybolan elli iki yaşındaki kadın sahil güvenlik ve deniz polisi dalgıçlarınca aranıyor.